Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Nulls Brawl oynayacağız. altı tane karakterim var. Şey yapacağım. Şunu yükselteyim. Bu kadar yükseldi. Karakter çıkarmaya çalışacağım. Bütün skinleri var. Şurada da var. Bakın bu var. Ee, bakın Shelly Byron'da yok tabi skin. Bakın. on like gelirse linkini vereceğim. Şimdi karakter çıkarmaya başlayalım. Şunların ikisine basam, basmak istemem. Basalım.
Abi.
Bir şey geliyor. Ha, bu geldi. Tamam.
Abi.
Hı.
Şuna al.
Elmasa bak be, elmasa. Burada bak da var, bak.
Daddy.
Bakın. Bak. Tamam, bu kadar yeter.
Ben.
Rahatladık abi, rahatladık. Ne yapak? Tamam. Tamam, tamam, bu kadar yeter. Bu kadar yeter. Zaten bol elmasımız var. Şimdi açıyorum bir tane daha. Yazdı. Çıkmadı.
Demez.
üç yazar, üç yazarsa gelir anca. üç yazdı. Ben bakmıyorum. Daryl. Tamam, iyi. Daryl'ın yeni skin'i vardı ya, onu vardır.
Ee, onu yokmuş.
dört yazarsa gelir şimdi de.
Abi biraz çıkar. Biraz.
Aa, yara bandı. Ne? Gel şuraya, gel şuraya. Gel şuraya gel.
Ama seni kucağına.
Ha, sen benim kucağıma gel.
Tamam.
Abi şu yerleşemedi. Evet arkadaşlar, şimdi Berkan yerleştiğine göre dört yazdı.
Bir.
Bakmayalım, bakmayalım, bakmayalım. E, bas Berkan, şu aşağıya bas. Aşağıya bas.
De.
Ana tamam.
E.
İyi iyi tamam.
İyi. Tamam.
üç yazdı, gelmez.
Üç. Demez. Üç sesli demez.
Ben şöyle bakayım. Aha dört. Evet arkadaşlar, şimdi delirdikten sonra geldim. Abi Leon çıktım. beş yazdı. Oğlum bir tane daha geliyor. Rosa tamam abi, bir şey geldi zannettim.
İyi.
Ay Leon çıktı oğlum. Ne oluyor lan? <laughs> Üst üste bir şeyler geliyor. Saat sabahın dokuzu. Dur bugün ne ya? Bugün ne?
Pazarmış. Yarın okul var. Şu elmaslardan bir tane alsam ya. iki bin taş alsam mı?
Ama.
Nasıl alayım? Param mı var?
Ama.
Tamam.
Ama.
Ben bu uygulamayı da bir tane arkadaşımdan gördüm. Hatta zaten sürekli söylediğim birisi.
Abi.
Bir tane geliyor. Nani. Nani'nin yıldız gücü.
Abi. Abi. Şuradan siliyorum.
Bu, bu durdurulamaz. Bunda e, oyunun kendi şeyi. Şöyle yapalım.
Damaz.
Abi Leon çıktı ya.
Adama yol çıktı.
Çağır.
Adama yol çıktı.
Bir şey çıkmaz. Çıksın, çıksın bakalım bize çıktı.
Adama.
on like gelirse link açık e, koyacağım. Adı Nulls Brawl Alpha. Alpha. Nasıl bir isimse. Karakter versene olsun.
Abi ben açtım.
Sup sup sadece. Aha karakter geliyor. Dur karakter geliyor. Ne çıkacak? Bence sende. Tara. İyi tamam iyi.
Ben ben açtım.
Üçüncü gizemimiz.
Ben.
Tamam öyle alma. Cihazı çıkmaz.
Bu da açarım.
Dört. Çıkar mı? Çıkmadı.
Çıkamaz.
Bak Berkan burası bak burası parladığında karakter çıkmış oluyor, tamam mı?
Oo.
Beş.
Abi, abi.
Ay beş zannettim. Üçmüş. Elmaslar hiç bitmez abi. Bir maça girdiğinde zaten yenileniyor. Yenileniyor. Brawl Pass'te de kalan kutular var, onları da açarız. Şimdi Brawl Pass'teki kalan kutuları açalım Berkan. Ee, buradaki bu.
Bu da. Abi onu ben açtım.
Hatta gelsin artık ama artık. Heh, aç. Aç. Birazını da sen aç artık. Aga be. Ne çıktı, bir şey çıkmadı. Artık dört yazarsa ya da beş yazar. Abi. beş yazmaz ki.
Dört yaşar.
dört yazar önce. Aynen.
Üç yaşar, iki yaşar.
Hmm. Hadi abi aga.
İki yaşar.
Abi artık bir şey gelsin. Dur ben açayım.
Bu kutu gitti büyük. Büyük kutu.
Küçük kutular kaldı.
Evet.
Frank.
O
Frankenstein. Ne? Mağara.
bir şey çıkamaz. Bir daha açalım. Bir şey çıkamaz.
Ben tek şöyle göstereyim.
Abi.
Bir yazı.
Abi. E, profesörlerim.
Brawl Pass mi aldık?
Evet.
Ama açamayız ki. Açılmaz ki. Alışına bakın arkadaşlar. Parıl parıl.
Ama ama.
Bak bunları alamıyoruz arkadaşlar. Şunları hiç alamıyoruz. Alsanız bile oyun size atıyor. Tek biri şu şeye bas. Bir tane daha el, bir tane daha şu elim olsa var ya. Sonra şöyle açayım. Hız açışı buldum. Piper. Piper yengemiz geldi. Piper yenge. Yenge ne alakası?
İleri bakalım.
Montaj taş demiş ona kafam gitti.
Evet.
Poco.
Oo, popo.
Lan daha enderler çıkmadı mı? Enderler çıkmadıysa o zaman neden Leon çıkıyor? Bir de Spike çıkıyor.
Bir de popo çıkar. Popo.
Ya.
Tamam, tamam.
Aferin. Videonun, videonun içinde ben bir şey demiyorum ya.
Abi.
Tamam tamam sus. Kızma. Artık bir şey gelirse sana da kızacağım. Gel. Gel. Evet arkadaşlar bunda da çıldırıp geldim. Üst üste. Oğlum ne oluyor oğlum? Burası neresi böyle? Duran.
Tabii ki kradan.
Kıracağız zaten. Bunu da benim için atıyor. Ay bak bunu da sizin için açıyorum arkadaşlar. Açtım. İki aldı. Çıkmadı.
Dedi.
Çıkmadı. Leon çıktı. Daryl çıktı arkadaşlar. Şanslısınız. Leon çıktı.
Abi. Tabii ki kradan.
Şurayı gösteriyorum. Sen de.
Sorry.
Oh my god. <laughs>
Bak adam. Bak.
Ne oldu?
Bak. Bak.
Bak sakın şuraya basma. Tamam tamam. Dur dur dur. Açmaya devam edelim. Hmm. Bu kutu bitsin, bitsin de videoyu bitireceğim. İkinci bölüme de gelir belki. Aa. Bütün karakterler çıktı sanki ya. Yok o kadar da değil yani. Amber var. Başka ne efsanevisi vardı başka? Ee, ne vardı lan? Spike çıktı, Leon çıktı. Sandy çıktı. Amber vardı. Yok o kadar herhalde. Bakarım ben.
Abi ben sen bana amı çıkarttın.
Evet ben sana Amber çıkardım.
Gitti çabuk amı.
Şöyle yapalım. Şöyle yaptım. Olmuyormuş. Şöyle. Şöyle böyle köyle köyle. Bu da sizin için. Puh. Cappuccino çıkmadı. Burnunla mı açıyorsun sen? Ha?
E, e, kapama.
Kafasıyla. Abi hadi çık aga be aga.
Abi bak.
Oha sıfır mı? O sıfır mı ya dile?
Bak.
Oh my god. Çok güzel karakter çıktı. Wow. Bir. Hep bir zaten. Bir, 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 bir. İsmini karıştırırım. O iki yazdı ama bir şey çıkmadı. Aga. Abi o da oh. Hadi be üç yaz. Hadi üç yaz üç. Üç yaz iki. Burada bana büyük kutu, büyük kutudan bir tane yıldız gücü, bir tane üç tane karakter verdi. Ay iki tane karakter verdi. Bir tanesini e, yıldız gücü geldi.
Bu da.
Bilmiyorum. Okumaktan çekinen çocuk. E, bitti. Ne, ne diyordum ben abi? E, yara bandı çıktı Shelly'nin yıldız gücü. Sonra Surge çıktı. Sonra da Spike çıktı. Ama bu Spike değil tabi. Annemin telefonundan, yani bu video çektiğim telefon.
Oha oha.
Abu neler almışım ben be. Abo bunlar ne güzel. Dur ben Leon'u yükseltip geliyorum. Arkadaşlar anca sekiz oldu. İyi yani. De Byron dede. Byron dede dokuzsun abi. Ee, Surge. Surge'ü ben video çekmeden önce bir dakika bile olmadan önce çıkmıştı. Super Surge oldu valla. dokuz oldu.
Bu kaç?
Ne? Lan bir tane oldu la. İki, iki seviye oldu. Şıklı. Hadi arkadaşlar bitiriyorum.
Bak.
Dur. Bakayım bana. Aga be. Ana Crow vardı. Crow nasıl unuttum ben abi. Eee... Peki kötü bir alışkanlığınız var mı? Var. Nay nay nay. Hadi arkadaşlar bitiriyorum. Bitiriyorum. Onlar gelirse uygulamasını göstereceğim. Bye bye.